Merhaba spor tutkunları. Chiliz'i duydunuz mu? Spor taraftarlığını kökünden değiştiriyor. Chiliz, bir kripto para platformu. Amacı ne mi? Taraftarlara daha fazla söz hakkı vermek. Nasıl mı? Sevdikleri takımları doğrudan etkilemelerine izin vererek. Artık sadece tribünden tezahürat etmekle kalmıyorsunuz. Chiliz, tamamen katılımla ilgili. Takımlar ve küresel taraftar kitleleri arasındaki uçurumu kapatmakla ilgili. Bunu, spor etkileşimi için dijital bir devrim olarak düşünün. Bu yeni bir çağ, millet. Taraftarların artık pasif izleyici olmadığı bir çağ. Takımlarının yolculuğunda aktif katılımcılar. Ve işte bu, arkadaşlar, heyecan verici bir şey. Şimdi işin özüne inelim. CHZ ve taraftar tokenleri. CHZ, Chiliz platformunun can damarı. Her şeyin çalışmasını sağlayan kripto para. Arabanızdaki yakıt gibi düşünün. Taraftar tokenleri ise VIP giriş biletiniz gibi. Size, yani taraftara, sevdiğiniz takımlarda özel avantajlara ve oy haklarına erişim sağlıyor. Bir sonraki forma tasarımına oy vermek ister misiniz? Bir taraftar tokeni size bu gücü verebilir. Bu tokenler oyunu değiştiriyor. Pasif taraftarları aktif etki sahibi kişilere dönüştürüyor. Ve bu hem takımlar hem de sadık taraftarları için ezber bozan bir şey. Burası büyünün gerçekleştiği yer, Socios.com. Bu platform, taraftarlar ve sevdikleri takımlar arasında bir köprü. CHZ kullanarak o çok istenen taraftar tokenlerini satın alabileceğiniz yer. Ve onları edindikten sonra sesinizi duyurmaya hazır olun. Socios.com, spor dünyasının önde gelen oyuncularıyla ortaklık yapıyor. FC Barcelona, Paris Saint-Germain ve Juventus gibi futbol devlerinden bahsediyoruz. Ama sadece futbol değil, başka spor dallarına da yayılıyorlar. Socios.com aracılığıyla taraftarlar takım kararlarına oy verebilir, ödüller kazanabilir ve hatta hayatta bir kez karşılaşılabilecek deneyimlere erişebilirler. Hepsi kendi telefonunuzun rahatlığından özel bir taraftar kulübüne adım atmak gibi. Peki, bütün bunların önemi ne? Chiliz ve Socios.com sporu deneyimleme şeklimizi değiştiriyor. Taraftarlara masada bir yer veriyor. Sadece seyirci olmaktan daha fazlası olma şansı veriyor. Bu, küresel bir etkileşimli taraftar topluluğu oluşturmakla ilgili. Gelecek mi? Heyecan verici. Taraftarların daha fazla söz hakkına, daha fazla erişime ve takımlarıyla daha fazla bağlantıya sahip olduğu bir gelecekten bahsediyoruz. Chiliz ve Socios.com bu değişime öncülük ediyor. Ve açıkçası kazanan bir oyun planı gibi görünüyor.